Bu akşam Deşifre'de yediden yetmiş yediye hepimizi yakından ilgilendiren gıda katkılarını konuşacağız. Nitrit, nitrat, benzoik asit, sorbik asit, kükürt dioksit, am- amonyum karbonat, B H A, B H T, galatlar, silikat, magnezyum oksit, magnezyum karbonat, lesitin, kıvam artırıcı jeller, monosodyum glutamat, aspartam, sakkarin, eritrosin, katalaz, sodyum benzoit ve daha yüzlercesi. Bu saydığım ve daha sayamadığım kulağa yabancı gelen yaklaşık üç bin gıda katkı maddesini ekmekten, yoğurttan tutun da yediğimiz içtiğimiz hemen her türlü hazır gıdayla birlikte afiyetle yiyoruz. Peki bu katkıları gıda üretiminde kullanmak yasak mı? Hayır. Gıda kodekslerinin izin verdiği ölçüde kullanıldığında yasak değil. Peki ama kodekslerin belirlediği limitler insan sağlığına gerçekten uygun mu? Gıdalarda katkı kullanımı denetleniyor mu? Dahası ekmek gibi, et ve süt ürünleri gibi en doğal gıdaları bile ticari kaygılarla neden katkılara buluyoruz?
Şimdi tartışma açılırken e, denildi ki üç bin tane katkı maddesi gıdalara katılıyor. E, bir kere üç bin tane katkı maddesi yok. İzin verilen katkı maddesi sayısı, E kodlarına bakmayın siz, üç yüz dolayındadır. Bu Amerika'da da üç yüz dolayındadır. Avrupa'da da üç yüz dolayındadır. Türkiye'de de üç yüz dolayındadır. Ben gıda katkılarını savunacak değilim ama ben gıda katkılarının güvenli olarak kullanılabileceğini, bunun güvenli kullanılma koşullarının bilindiğini söylemek istiyorum. Ve eğer bu güvenli kullanım koşulları aşılıyorsa, hangi durumlarda aşılıyor, onlara bakmamızın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Gıda mühendisleri herhangi bir gıdaya katkı maddesi katmak veya herhangi bir proses uygulamak hevesinde değildir. Bir toplumsal talebi yerine getiriyorlar. Gıda güvencesini sağlamanın, yani gıdanın üretilmediği bölgelere, üretilmediği mevsimlere taşınmasının ve böylece dengeli beslenme altyapısının oluşturulmasının koşulu, koşullarından birisi bazı gıdaların raf ömrünün uzatılmasına bağlıdır. Başka türlü oralara ulaştıramazsınız. İkincisi, gıda güvenliğini sağlamanın, yani gıdaların insan sağlığına zararsızlığını sağlamanın araçlarından birisi de gıdalara işlem uygulanması ve bazen katkı katılmasıdır. Sakın katkıyı savunduğum anlamında almayın. Elbette katkıya karşı olan karşı şeylere, görüşlere saygı duyuyorum.
Gıda mühendislerinin temel felsefesi bence Gıdaların nasıl yapılır da hiçbir katkı maddesi olmadan insanlara sunulması mümkün olur diye bir gayrette bulunmasıdır. Bütün hedeflerinin bu olması lazım ama maalesef bunu görmüyoruz. Mesela Başbakan bile, e, Başbakan söyledim, beyaz ekmeği kaldıralım diye Başbakan, ben isterdim ki böyle bir talep gıda mühendislerinden gelsin. Bu işin içinde olan onlar. O ekmeği o şekilde e, insanlara sunulmasının sebebi gıda mühendislerinin çalışmaları. Bu kepeğini al, rüşeymini al, onu kat, bunu kat.
Daha beyaz, daha gösterişli, daha uzun dayanan ekmek.
Evet, daha gösteriş, daha ucuz, daha dayanıklı, daha şöyle, daha böyle. E böyle olmuyor işte. Yani gıda mühendisliğinin temel felsefesi şu olmadıkça bu işin çaresi olmaz. Biz e, nasıl buna katkı maddesi yapar da ömrünü uzatırız değil. Biz sütü, eti, yumurtayı, elmayı, armudu, ıspanağı, pırasayı nasıl olur da vatandaşa katkı maddesi olmadan, işlenmeden kapısına tarladan olduğu gibi e, ulaştırabiliriz diye. Ya biz elli sene önce sütümüzü ulaştırmanın, iletişiminin ne olduğu devirde şimdi affedersiniz ineklerin cep telefonu var ya.
Doğru.
Hakikaten o devre geldik. Ve biz bu çağda, biz bu çağda insanların kapısına elli sene önce at sırtında gelen şeyi e, uzaya roket gönderilen, e, uydu gönderilen bir çağda kapısına ineğin memesinden sütü getiremeyecek, getirebilecek sistemi kuramayacak mıyız?
Hocam ama deniyor ki az önce değerli
Gıda mühendisleri niçin bununla uğraşmıyor? Niye gıda, süt endüstrisi sütü nereden alıyor? Çok azını kendisi üretiyor. Hepsini gidiyor köyden alıyor. Çiftçiden, küçük üreticiden topluyor. Onu alıyor, getiriyor. Oraya getiren sistemi sen vatandaşın evine doğru kurmayı deneyen, düşünen, aynı şey, ya aynı şey, ya gayet de aynı şeyi insanlar için yaparsınız, endüstri için değil.
soğuk zincirle hocam getiriliyor değil mi? Toplanıyor süt istasyonlarından soğuk zincirle fabrikaya getiriliyor. Ama sonra paketlenip soğuk zincir kırıldıktan sonra paket olarak işlenmiş olarak sunuluyor.
İşte iş bitiyor. Sanki süt endüstrisi sütü kendi üretiyor gibi. Gıda mühendisleri kendi başlarına çalışma gücünü kendilerinde bulmadıkça, endüstride iş bulma şeklinde bunlar şartlandıkça bu işin sonu gelmez.
Evet hocam.
Fabrika sahibi olan gıda mühendisi arkadaşlarımız da var ama sizin mantığınızda e, gıda mühendisi arkadaşımız olmadığı için belki o sistemi yapamayan arkadaşlar ve bu konu üzerine çalışan arkadaşlarımız da var. Yani e, çiğ sütü en az işlemle e, tüketiciye nasıl ulaştırırız diye.
Hangi ürünü üret, ne yaptılar?
Ama şunu kaçırıyorsunuz. Biz elli yıl önceki İstanbul'da yaşamıyoruz. Şu anki nüfusumuz ne kadar?
Ne fark var? Özür dilerim ama ne var?
Şu kadar ne kadar nüfusumuz var?
Hı.
Bir o. İki, e, hileler ne kadar onu düşünmemiz gerekiyor.
Hile başka bir şey.
Üçüncüsü, en az işlemle pastörize süt
O ayrı bir şey.
Evet.
sizin evde kaynattığınız sokak sütünden daha sağlıklı. U H T süt sizin evde kaynattığınız so- sokak sütünden daha sağlıklı.
Mikrop olmadığı için değil mi?
Şimdi arkadaşım,
Siz de sokaktan aldığınız sütü evde kaynattığınız zaman aynı işlemler, aynı besindeki kayıplar oluyor.
Yapmayın.
U H T sütte kayıp olan besin değeriyle evde kaynattığınız sütteki besin değeri arasında e, U H T süt daha faydalı.
Bir,
Homojenize edildiği için.
Ya bu, bunu söylemeyin bari.
Şimdi bir dakika.
Bakın bu olmuyor ama.
tamam.
Bu olmuyor.
Şimdi bakın Sedat Bey, ben bu konuyu,
Ben pastörize sütü öneriyorum.
Daha mikropsuz değil, o başka.
Bakın ne diyorum? Ben pas, az işlem gördük.
sözünüzü lütfen tutun.
Evet.
Evet.
Evet yani.
Peki buyurun hocam.
Bu konuyu iki yıldır okuyorum.
Evet.
Okuduğum makalelerin sayısı binleri geçti.
Evet.
Ne yaptığınızı üç aşağı beş yukarı siz farkında mısınız bilmiyorum ama anladım. Bir kere zahmet edip bu makaleleri okudunuz mu? Altının hepsinde referans var. Bugün Ulusal Süt Konseyi'ne de aynı makaleleri sundum. Çünkü okul sütü projesi pastörize sütle yapılmak zorunda. Onlar da aynı şeyi söyledi. Raf ömrü olmadan biz bunu götüremeyiz.
Evet.
Peki doğuya niye Ege'den süt gidiyor? Orada toprak mı yok, hayvan mı yok dedim. Ona bir şey diyemediler. Çünkü koşullar böyle gelişti. Bu koşullar geri dönecek. Oradaki hayvancılık da bir şekilde düzelecek. Ama siz konuya U H T süt daha sağlıklıdır diye girerseniz bu işten çıkamazsınız. Çünkü akla dayalı bir şeyi söylüyorum. Amerika aynı yoldan yüz yılda geçti. yüz yılda geçilen yolda iki, üç, dört nesil belki geçti. Kimse neyin ne olduğunu bilmiyor artık. Aynı şeyi sürekli tekrarlayıp durmayın. Okuyun lütfen. Okumuyorsunuz çünkü. Hiç olmazsa yazılanı okuyun. Siz textbooklarınızdan gelip karşımıza bunlar da bunlar da bilmem ne U H T şöyle. Hayır efendim, U H T hele hele yoğurdun bozulması Türkiye'deki şu anki hastalık yükünün ana nedenidir. Bu şaka değildir.
Son e, iki aşağı yukarı bir hafta on gün kadar önce yayınlanan bir şey var. E, gıda ile ilişkili olduğu için söylüyorum. Bu katkı maddesi değil. Bisfenol A diye bir madde var. Bu bisfenol A maddesi özellikle e, teneke kutularının iç yüzeylerinde bulunuyor ve e, koroner arter hastalığıyla ilişkili olabileceği yolunda yeni yayınlar geldi.
Evet.
Bir tanesi de en son gelen de aşağı yukarı bir hafta on gün önce geldi. İki şeyle
Kullanım alanı olarak mesela bu beyaz peynirlerin konulduğu kutular var, teneke kutular, onların içinde mi?
o değil, yok. E, teneke kutuda e, gazlı içecek.
Nerede kullanılıyor? Gazlı içecekler.
Biralar. E, teneke kutuda.
Biralar.
Özellikle teneke kutudaki biralar çok tehlikeli.
Hmm. Meyve suları.
Meyve suları e, aşağı e, ve e, çok ilginçtir. Bu e, recycled edilen, geri dönüştürülen kağıtlardan yapılan, e, örneğin e, pizzacılar bu e, şimdi kutularda geliyor şeyler.
Hı hı.
Onlar da e, ciddi miktarda. Ve yapılan bir araştırmada şu gösterilmiş. Koroner arter hastalığıyla ilgili kesin bu yapıyordur şu anda denemiyor ama e, ciddi şüpheler var bu konuda. Şüpheler oluşmaya başladı ve yapılan bir araştırmada rastgele seçilen insanların idrarlarında bakılıyor bisfenol A, B P A kısaltmasıyla e, İzleyicilerimiz internetten girip rahatlıkla bakabilirler. yüzde doksan ikisinde idrarlarında tespit ediliyor ve koroner arter hastalığıyla ilişkisi var. En azından bu konuda e, ben izleyicilerimi uyarmak istiyorum. Yani böyle bir şüphe var ve, ve bu konuda e, cam şişeyi tercih etsinler.
Peki size ben size bir sorayım. Margarinlerin kalp sağlığı bakımından bir sakıncası var mı?
Efendim o, isterseniz anlatayım yani çok kolay.
Anlatın. Heh.
Bakın şimdi.
Mesela Kardiyoloji Derneği'nin bu trans yağlar ihtiva eden e, margarin üreten firmalarla sponsorluk anlaşması var.
Evet.
Şimdi gene
Beraber bunlar e, ekrana çıkıp işte internete çıkıp diyorlar.
şimdi Ahmet Bey gene vatandaş Ahmet Bey olarak konuşuyor da öyle.
Vatandaşım ben, vatandaşım ben, doktor falan değilim.
Ben o zaman izah edebilirim yani çok kolay.
Vatandaşa izah edin siz. Benim sorularıma cevap veremediği için böyle şeyler söylüyor.
Hayır ben çok kolay cevap veriyorum buna.
Hocam e, bir altını çizelim isterseniz. Hani espri arasında güme gitmesin. Siz dediniz ki yani margarin üreten firmanın sponsorluğu altında Kardiyoloji Derneği toplantı yaptı dediniz.
Evet, beraber e, toplantılar var, sponsorluk anlaşmaları var.
Önce ona bir cevap verelim. Hocam böyle bir
Kalp sağlığını
Tabii ki bakın şimdi.
sponsorluk var mı?
koruyalım diyorlar margarincilerle beraber, margarin yedirerek yani.
Bakın Dünyada Dünya Kalp Federasyonu'nun da
Evet.
Böyle bir reklam da var galiba.
sponsorudur. Böyle bir e, <laughs> sorun yok bence. Bakın.
Aynı şey de o işte oradan başlıyor zaten.
Şimdi şöyle bir problem var. bin dokuz yüz iki binli yıllara kadar şu gösterilmiştir. Şimdi ben bilim adamıyım. Trans yağların koroner kalp hastalığını artırdığı gösterildi. Ve dolayısıyla endüstriye baskı da yapıldı bu konuda. Ve bir kısım endüstri kendi inisiyatifiyle de farklı teknolojilere geçmek suretiyle trans yağ miktarlarını düşürdüler. Bugün e, geldiğimiz noktada Türkiye'de üretilen bahsettiğiniz gıda maddesinin içindeki trans yağ e, oranı yüzde birin altındadır. Yani pratikte çok iyidir demiyorum efendim.
İyi midir yani? Niye?
Hiç e, ben bilim adamı olarak konuşuyorum, vatandaş olarak konuşmuyorum.
Ona, ona göre söyleyeyim. Tabii tabii siz bilim adamı, biz size, biz size yetişemeyiz zaten.
Şimdi bakın, düşürdüğünüz zaman,
Mümkün değil. Nasıl yetişelim sizin
Biz
trans
mertebenize?
sokaktan geldik.
Biz sokaktan geliyoruz, sokak çocuğuyuz.
yağ miktarını düşürdüğünüz zaman sağlıkla ilgili zararlarını azaltıyorsunuz efendim.
Sokak sütü içiyoruz, sokak çocuğuyuz.
Yani bizim söylediğimiz bu.
Margarin yedirin diyorsunuz vatandaşa yani.
Biz olanı söylüyoruz.